Tokyo Revengers animesi çalıntı mı, alıntı mı? Selamlar arkadaşlar. Moş Moş kanalına hoş geldiniz. Kanala yeni bir düzen getirdik. Artık bir Naruto, Boruto ve diğer video farklı bir animeyi konu alıyor. Şimdilik böyle devam ediyoruz. Ve bu videom Tokyo Revengers animesinin aslında bir çalıntı mı olduğu üzerine veya alıntı, ne derseniz artık. Videoya geçmeden önce yeni bir Discord sunucusu açtım. Eski sunucu çöp olmuştu artık. Katılmak isteyenler aşağı bırakacağım linke tıklayıp gelebilirler. Aktifliği korumak istediğimiz sunucumuza siz izleyicilerimiz davetlisiniz. Evet, geçelim videomuza. Son zamanlarda çokça popüler olan anime Tokyo Revengers zorla izlediğim animelerden biriydi. Kendisi belki tarzıma pek uymuyordu ama sizler için baktım. Dayanamadım ve bu anime konusu falan bir anime ile, hatta iki anime ile bayağı benziyordu. Yani Erased ve ReZero. Şimdi birazcık analiz yapalım. Tokyo Revengers ile başlayalım. Yani konusu ile. iki bin yirmi bir yılında çıktı anime. Takemichi çaresiz bir çocuktur ve serbest bir çalışandır. Ortaokulda tanıştığı ve hayatı boyunca tek çıktığı sevgilisi olan Hinata acımasız Tokyo Manji çetesi tarafından öldürüldüğünü öğrenir. Sonraki gün kalabalığın arasında raylara itilen Takemichi öleceğini düşünüp gözlerini kapatır. Fakat gözlerini açtığında geçmişte olduğunu fark eder. Yani on iki yıl öncesine. Hayatının en iyi yıllarına dönen Takemichi kız arkadaşını kurtarıp kendini düzeltmeye uğraşır ve hayattan intikam almak ister. Şimdi geçelim iki bin on altı çıkışlı Erased animesine. Başrol Satoru, başrol Fujima ölüm ve faciaları engellemeye zorlayan doğaüstü bir gücü vardır. Kötü olaylar gerçekleşmeden önce zamanda geriye gider ve olayı engellemeye çalışır ve bu sürekli devam eder. Bir gün kendisinin katil durumuna düşüren bir kazaya karışır. Kurbanı kurtarmak amacıyla kendisini geçmişe yollar. Fakat sınıf arkadaşı olan Kayo'nun kaybolmasından bir ay önceki zamana, yani ilkokul öğrencisi olduğu zamana gelmiştir. Ve kendisine yeni bir hedef belirleyen Fujima, Kayo'yu kurtarmak ve kayboluşundaki gizemi çözmek için uğraşır. Konu çok tanıdık geldi değil mi? Ha, unutmadan iki bin on altı senesinde bu konuya benzer bir anime daha vardı. Yani ReZero. Bu animeden de birazcık bahsedelim. Lise öğrencisi Natsuki öteki dünyadan çağrılır. Kimin tarafından çağrıldığını bilmiyordu ve üstüne saldırıya uğradı. Ama saldırıya uğradığı zaman gümüş saçlı bir kız ve sihirli kedisi onu kurtardı. Natsuki ise ona olan iyilik borcunu ödemek ister ve işbirliği yaparlar. Tabi daha sonra ikisi saldırıya uğrar ve ölürler ve başrolümüz bir yetenek kazanır. Yani ölümden dönüş yeteneği. Uyanır ve zamanı ölümden öncesine geri alabilen çaresiz bir haline gelir. Ve tabii ki Tokyo Revengers ve Erased'de olduğu gibi bu animede de amaç kızı ölümün pençesinden kurtarmaktır. Yani şimdi üç animenin de ortak yönü belli. Bütün başrol karakterler geçmişe gidebiliyor.
Hepsi bir kızı kurtarmaya çalışıyor. Şimdi size şunu söyleyeyim. Hangisi daha iyi bir anime? Bunu söylemek biraz zor. Kime göre, neye göre? Ama Erased karakteri Satoru Fujima seri başından beri özelliğinin farkında olduğu için bir tık öne çıkıyor olabilir. Ve Erased daha karanlık diyebilirim. Benim tavsiyem ve benim önerim Erased'tir. Şimdi biraz Tokyo Revengers'ı benim gözümde görelim. Öncelikle benim tarzıma uymayan bir anime. Bunun en büyük sebebi başrol karakterin diğer karakterlere göre vasat olması. Yani diğer karakterler başrol olmaya daha yatkın gibi he? Tabii bu yanlış bir bakış açısı olabilir ama benim tarzım değil dedim ya. Ve anime çok ergence geldi bana. Misal esinlendiği anime olan Erased öyle değil. İkisini izlerseniz arasındaki farkı anlayabilirsiniz. Kalite farkını diyorum. Tokyo Revengers animesinde dramı çok iyi işlediklerini söyleyemem. Bu animenin ismi söylenince aklıma direkt elli versus elli atılan sokak dövüşleri geliyor. Ama animenin hakkını yemeyelim. İyi kitle topladı. Ve bunu yapmasında sosyal medya bayağı rol oynadı diye düşünüyorum. Ha bir de tabii şu tipte karakterler rol oynadı sanırım. Küçük kızların sevgilisi falan. Evet arkadaşlar, bu videodaki amacım Tokyo Revengers animesini gömeyim, izletmeyeyim değil. Ama demek istediğim bu animeden beş yıl önce çıkmış bir anime zaten vardı. Eğer Tokyo Revengers animesinin konusunu sevip görüntülerini veya ergenleri sevmediyseniz Erased animesini izleyebilirsiniz diye tavsiyede bulunuyorum. Ekstra olarak zaten bu duyurulmuştu sanırım. Tokyo Revengers'ın Erased ve ReZero animelerinden esinlendiği. Ama bana kalırsa bu esinlenmek değil. Bildiğin dızlamışlar. Moş moş. Arkadaşlar video sona erdi. Bu videoyu neden çektiğimi sorarsanız hem Tokyo Revengers ile ilgili bir videom olsun hem de Discord sunucumu sizlere tanıtayım istedim. Umarım hoş bir video olmuştur. Daha detaylı videolar çok yakında sizlerle. Ha bir de hastayım. Sesim çok garip çıkıyor olabilir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.